Sevgili çocuklar, sayıları 10 ile karşılaştıralım konusunun 3. etkinliğindeyiz. Aşağıdaki varlıklardan sayısı 10'dan az olanları işaretleyelim demişiz. Neleri işaretleyeceğiz? 10'dan az olanları işaretleyeceğiz. Nesneleri sayalım, varlıkları sayalım. Kaç tane ağaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ağacım var. 8 ağaç 10 ağaçtan daha azdır. 8 sayısı 10 sayısından daha küçüktür. Bu yüzden işaretleyebilirim. Çünkü az olanları işaretleyecektim. Çiçeklere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane çiçeğim var. 13 sayısı 10'dan çoktur. 13 sayısı 10'dan büyüktür. O yüzden çok olan değil az olan işaretleneceği için burayı işaretlemedim. Kalpleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kalp var. 6 10'dan azdır. 6 sayısı 10'dan küçüktür. Dolayısıyla kalpleri de işaretleyebilirim. Üçgenleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çıktı. 10 sayısını 10 ile karşılaştırdığım zaman eşittir. 10, 10'a eşittir. Buraya da herhangi bir işaret koyamıyorum. Az olanları işaretleyecektim çünkü. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalem 10 kalemden azdır. 5 sayısı 10 sayısından küçüktür. Az olanları işaretleyeceğim için kalemleri de işaretleyebilirim. Son olarak tavşanlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tavşan 10 tavşandan azdır. 7 sayısı 10 sayısından küçüktür. Bu yüzden az olanları işaretleyeceğim için tavşanları da işaretliyorum. Böylece 3. etkinliğimizi tamamlamış olduk.